O taraf neresi oğlum? Bana adam gibi konuş işte.
Yok yok.
Bak sen güvenlik görevlisisin. Bak ben sana biliyorum bak bir şey söylemeyeceğim.
Terliyorum ben.
Kimse kimseye bedava silah vermez. Bu silahın üstünde kim bilir kaç cinayet vardır. Bak silahın üstünde seri numarası var.
Silah bozuk ama gördün.
Silah bozulana kadar bu adamlar kaç kişiye sıkmıştır oğlum bu silahla? Manyak mısın? Hepsini üstüne mi yıkayım illa? Ben bunu bak MDTM'den girdiğim zaman silahın serial numarasını atılan bütün mermiler gözüküyor. Müebbet yersin oğlum, müebbet müebbet. Adamın hayatını sikerler. Konuş bırakalım.
Şimdi bir tarafta benim götüme o silahı sokmaları var. Bir tarafta burada bütün hayatımı harcamak var. Onun arasında bir seçim yapmam gerekiyor benim.
Dışarıda başka şehirlere gidersin. Dağlarda yaşarsın. Ama içeride kaçacak yerin yok.
<laughs> Dağlarda yaşamak da peşmerge mi oluyor?
İçeride kaçacak yerin yok. Adamın götüne şişi sokarlar. Konuş kurtul oğlum bak adını vermeyeceğiz.
Tamam.
Nereden bilecekler?
Ne?
Ben derim ki yanında o federallerin aldığı arkadaşı söylersin. Ben konuşmadım o konuştu dersin.
Tamam şey
Nereden bilecekler? Konuş.
neyi söyleyeyim?
Kim olduğunu, sana bu silahı kim verdiğini söyleyeceksin bana. Rahat ol oğlum ya ben seni
1095'ten aktif operatöre.
Şimdi
satmam biliyorsun yani. Bak ne kadar derdini dinledim burada senin.
cezam hafifletilecek mi ama ben onu istiyorum. Cezam
Tabii tabii
Tabii
hafifletilsin tabii.
hafifletilecek.
hafifletilecek. Yardımcı olursanız biz de yardımcı oluyoruz.
Şöyle evet.
10.90 konuşuyor şu an. Aktif operatör bulunmuyor galiba.
Yemiyorsunuz beni değil mi? Bakın.
Yok canım niye yiyeyim? Hadi şu an dinliyorum seni.
Aktif operatör bulunmuyorsa devralabilirim arkadaşlar.
Şimdi silahı direkt şey vermedi.
1055 konuşuyor.
Patronun hani ekip lideri oluyor bazıları.
Olumlu, aktif operatör yok. Devralabilirsiniz.
Sözleri daha böyle ağır geçen adamlar oluyor.
1055 olarak aktif operatörlüğü aldım.
Tamam bu silahı veren kimin adamı? Onu söyle bana. En baştaki adamı söyle bana. Anlatıyor, anlıyor musun beni?
En baştaki adam mı?
1095 1151 Adam 2 olarak 1041.
Evet.
10.04.
Birazcık Wade.
Rahat ol oğlum kimseye söylemeyeceğiz seni.
10.90 konuşuyor şu an.
Departman sağlamdır.
10.95 Doğu şehrindeyiz. Buraya bir ekip daha getirebilir miyiz?
Seni var ya şeften başka bir Allah'ın kulu bilmeyecek.
Sınırını yapalım.
Bir de bu adam bilecek. Bu şef bilecek. Başka hiç kimse bilmeyecek.
Hmm. Benim ama bak benim söylediğim anlaşılmasın bak.
Oğlum çok büyük indirimler yapacağım. Senin söylediğin anlaşılmayacak. Birisi sen söyledin derse gidip diyeceksin ki yanımdaki arkadaş söyledi diyeceksin.
Tamamen gizli kalacak beyefendi.
Bu kadar basit. At boku kime atarsan.
1080'den aktif operatöre.
Operatör dinliyorum.
1080 konuşuyor. Üzüme sıkmaya baskın yapmak yasak mı?
İsmini söyleyince kayda mı geçeceksiniz adamın ismini?
Adamın ismini kayda geçmeyeceğim.
Şu an için yasak.
Sadece şefe atacağım.
1025 konuşuyor. Üzüm sıkmaya baskın
Şefi söyleyeceğim.
Edward Anderson diye bir tane gözlüklü fiyakalı adam var.
izniniz olursa baskın atamıyoruz arkadaşlar. Bas birimlere bak.
Edward Anderson.
Fiyakalı bir tane adam var.
İsim yalansa senin hakkında müebbet çıkartırım.
Bakabilirsin Edward Anderson diye.
Adam 2 konuşuyor.
Ama hani o adam direkt en başını söyledim. Hani bana silahı veren o adamdan geliyor diyeyim.
11.95'te 11.95'te 10.38 durumu.
Tamam peki sana silahı veren kimdi?
Bu, o yanımdakiydi. O şey bir tane lider oluyor ekip. Yani çok büyük lider değil de hani adamın hani şeyi var. Tecrübesi var. Zaten görüyorsun direkt olarak polis çeviriyor. Direkt olarak hani anladı şey yapacağımızı sıkmaya falan başladı.
Edim 2 konuşuyor. Olası çatışma durumu mevcut.
O adam daha yukarıdan küçüklere doğru silah dağıtıyorlar işte.
Kod 77.
19 olarak arkamızdayız arkadaşlar.
Genellikle bazı holdinglerin önünde falan şey yapıyor, topluyor bunları.
Şu an beyaz Everon'u kovalıyoruz.
Holding önünde işte toplanın diyor telsizden geliyorlar oraya. Silah dağıtımı yapılacak diyor. Silah falan veriyorlar. İşte diyor bunları sağa sola millete sıkmayın diyor. İşte en fazla böyle üzüm sıkmaya falan giderken soyulmayın diye veriyor. Yani bizlere daha doğrusu direkt olarak vermiyorlar. Üstümüze yapmıyorlar. Bizim üstümüze değil o silahlar. Bizim elimizden alıyorlar. Bize işte hani bir para kaldırmak için işte gidersin met yapıyorlardır. Met yapmak için hani şey yaparsın. Mesela dün bayağı bir met operasyonu falan oldu. Bizimkiler değil de başka aileler basmış. İki tane aile birlikte mi ne met yapıyorlarmış.
İsimlerini biliyor musunuz?
Sonra onları bilmiyorum. Yo, yo. Sonra met paketleme yerinde mesela çatışma çıkmış, polis basmış. Onları siz daha iyi bilirsiniz. Yani biz duyduk sadece. Ya bize diyor işte hani böyle olaylar oluyor. Hani silahı üstünüze bulundurmayın diyor. İşte üzüm yaparken alın, met yaparken alın. Onlara kendinizi savunmak için yapın diyor. Onun dışında silahı çıkarmayın bile diyor işte. O dünden mesela örnek verdi. Adamlar met yaparken basılmışlar, almışlar. Veya işte met paketlerken, met işte şey yaparken öyle.
Tamam güzel. Şimdi ben GoPro kaydı göstereceğim için şefe çok uzun olmamasını istiyorum.